Cesaretim yok diye yaşıyorum abi valla. Valla Bediran Köksal demiş ki her şey üstüme geliyor, cesaretim yok diye yaşıyorum. Kardeşim yani oğlum şimdi beni o kafaya sokma Bediran da bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cesaretin yok diye yaşa zaten amına koyayım. İntihar ettin ebenin <laughs> amını görürsün. Neden biliyor musun? Cennete intihar edenler hiç gidemiyormuş.
Evet.
Yani cesareti geç güzel kardeşim. Bir insan aciz insanın işidir intihar etmek. Anladın mı? Yani bu
Aman diyelim.
Ko
başına ne gelirse gelsin. Tabii ki bazı şeyler çok ağırdır olsa sana ağır gelen şeyleri biz belki anlayamayız. Bunda hemfikirim seninle. Lakin hayatta aşılamayacak hiçbir şey yok. Oğlum insanın annesi babası ölüyor. Belirli bir süre yasını tutuyoruz ve onu bile unutuyoruz. Yani annesi babasını geç, evladı ölen insanlar var.
Evlat acısı.
Ya evlat acısı çok başka bir şeydir. Bu bile unutuluyor. Dostum yaşadığın her şey üst üste gelmiş olabilir. Lakin bu devranın böyle devam edeceği anlamına hiçbir zaman gelmez. Kız arkadaşını aldatır. Bir hafta sonra Allah gecinden versin. Annem baban rahmetli olur. Bir hafta sonra kardeşini kaybedersin. Bir hafta sonra bütün paranı pulunu da kaybedebilirsin. Böyle olaylar bazen de amanı sikeyim geldi mi de üst üste gelir. Lakin bu devranın böyle gideceği anlamına gelmez. Oğlum size 50 kere kendi hayat hikayemi anlattım. Benim tahminim 29 yaşında şu anda tır şoförü ya da iddia bayisi bir adam olmaktı. Yani diyordum ki Allah'ım ne olur en azından karnım doysun. Bak birden hayat beni nerelere getirdi. Bir uygulama 6 saniye nerelere yani olay nereye geldi amına koyayım? Nereden döndü? Hiçbir şey yok. Siz bak bilmeyenler için çok kısa bir anlatayım. İlk Vine'ımı nasıl çektiğimi. Çok kısa anlatacağım. Kafa sikmeyeyim çok da fazla. Evdeyiz. Anasının amı gibi alkollüyüz. Gözümüzün önünü göremiyoruz. İçtiğimiz o zamanlar 1,5 litre şaraplar var. Köpek değil ejderha öldürür amına koyayım. Bak kör olan vardı bizde amına koyayım. Samimi söylüyorum kızlar 2 gün bulanık sıçtı. Bak öyle şaraplar vardı tekelde. Aldık içtik. Evimizin amını gördük. Vine diye bir uygulama çıkmış. 2 kişi Vine çekiyor. Hakan Hepcanlar falan filan. İşte Ali Söyletmezler Vine çekiyorlar. Önüme koydular, dedim ki ben bunlardan daha komiyim lan dedim amına koyayım. Ben de bak kameraya poz bile veremem. Normal telefon kamerasına. Yap lan dediler. Amına koyarım dedim, verin telefonu. Aldık, çektik. Bayılmışız. Sabah bir uyandık 2000 takipçim var amına koyayım.
<chuckles>
Ya o olayın yani baba yolda yürürsün. Tamam mı? Ayakkabını bağlamak için domalırsın. Arkadan gelir biri sana çakar.
<laughs> Çok çok olmadı bu.
Abi ne alaka?
Yok yok yok.
Olmadı abi.
Yolda <laughs> dur, bu olmadı. Bu olmadı, tamam.
Ama sen yine de yolda yürüme.
Abi nereye bağladın amına koyayım?
Ya baba dur bir dakika. Yanlışlıkla sana çarpar biri. O çarpan adam özür diler. Orada bir kimyanız tutar. O adam alır seni bambaşka bir yere götürür. Hayatını değiştirir.
Heh.
Hollanda'ya gider evlenirsiniz. Yok yok hayır öyle bir şey değil. Hayır. Yani anladın mı? Bambaşka. Bak benim DLive'a geliş şeklimi biliyor musunuz? Ben yayınlara Twitch'te başlıyordum. 3 sene önce. Eskiden biz Vine fenomeniyken Cemal Sevindik, DLive'ın genel müdürü, Türkiye müdürü şu anda. Baba biz Cemal bizi şeylere, filmlere götürüyor. Sinema filmlerine. Atakan, ben, Bilal Hancı, Fatih, Ali Söyletmez. Beşimiz filmlerin galalarına gidiyorduk. Oradan story atıyorduk. 250'şer lira para alıyorduk amına koyayım. Benim Cemal Sevindik'le tanışma şeklim bu. Bir daha da birbirimizi hiç görmedik. Ben dedim ki ben Twitch'te başlıyorum. Cemal bana 3 yıl 4 yıl sonra mesaj attı. DLive diye bir yer var. Oturduk konuştuk. Bak nerelere geldik. Metin abiyle tanıştım. Umur yayıncı yaptık. Ekibim oldu. Ya
Adam ya.
yani anladınız mı? O yüzden böyle bitti. Hiçbir şey bitemez. Hiçbir şey bitemez. Al en basit örnek. Bu çocuk girdi. Oğlum Umur Bahçeşehir Üniversitesi Edirne'de okul birinciliğiyle Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisi Umur. Girdi dedi ki ben dedi makine mühendisi olacağım.
Allah. Kariyere bak.
20 bin lira 25 bin lira maaş alacağım. Annemden ben bu orospu çocuğu için çok dayak yedim lisede. Bak o nasıl çalışıyor sen böylesin. O nasıl çalışıyor sen it kopuksun. Seni dışarılardan topluyoruz. Al orospu çocuğunu ben adam ettim. Ben yayıncı yaptım. Bak yediğim dayakların hepsi yediğim dayakların hepsi o
Harbiden ananı sikeyim orospu çocuğu.
Bu adam senin baban lan.
okudu.
Seni bak bir sikerim burada insan içinde.
Ben lise mezunuyum ya. Ben lise mezunuyum. Bu gitti Yıldız Teknik'te makine al burada başladı. Yani hayat düşündüğünüz gibi hep aynı çizgide giden bir şey değil dostlar. Vallahi.
Okumayın abi okumayın.
Ya al işte bunun gibi de böyle de söyleme. Ya okuyun kanka da nerede okumayın biliyor musun? Yani şimdi
Kanka gidip de atıyorum yani
Malatya'da okumayın.
ya Adıyaman'da okumayın biz.
Osman Bey Üniversitesi'nde okumayın yani. Gidin başka işlerle uğraşın.
Yani
Bak valla. Ya gene gidip abi Yıldız Teknik, İstanbul Teknik ne bileyim böyle bir okul kazanıyorsanız tabii gidin okuyun amına koyayım.
Abi bölüm de önemli bence.
orospu çocuğu Yıldız Teknik kazandın. <laughs> Al ananı sikeyim. Kontraplı yayıncısın.
Ama abi benim hayatıma çok şey kattı kanka okul. Ama benim hayatıma okul değil, okulda tanıştığım insanlar kattı.
Ne kattı?
Hep
Ne kattı?
Abi benim
öyle olmuyor mu abi zaten?
Tribüncü oldun amını sikeyim okula gidip.
Harbi amına koyayım doğru diyor.
abi onu da kovaladık, onu da yaptık zamanında da abi yani çok insan tanıyorum.
Orospu çocuğu Beşiktaş'ta yanına geldiğimde nefes alamıyordun amına koyayım. Kaç kere ölümden kurtardım seni. Kafan amcık gibi.
Olacak böyle şeyler kanka yani üniversitede bunları da yaşayacaksınız abi.
<laughs> Amına koyayım. Ne kattı sana? Ne kattı sana, ben kalp masajı yaptığımı biliyorum orospu çocuğu. Ne kattı üniversite senin hayatına? Bir gün içeri bir girdim amına koyayım. Vodkalar motkalar anasını sikeyim, evde bir karışım yapmışlar. Ev domestos gibi kokuyor.
İçeri bir girdim, biri salonda yatıyor, biri öyle uzanmış. Biri de o televizyonun üstüne <laughs> düşmüş amını sikeyim, anladın mı? İçeri bir girdim, buna bakıyorum, o yok. Orospu çocuğu odasında yatakta böyle bir ayağı yatakta, geri kalan vücut yerde. Allah çarpsın yarım saat kolonyayla bunu tokatladım amına koyayım. Komalık olmuş hepsi. Çok şey katmış hakikaten üniversite senin hayatına.
Abi ama yani bunları da yapacaksın. Oğlum bak ben bunu söyledim senin yayında da daha önce söyledim. Bizim salonu hatırlıyorsun değil mi? Abi salonun tepesinde kusmuk vardı. Biz hala 7 sene o evde kaldık. O kim kustu oraya, nasıl kustu bilmiyoruz amına koyayım. Yani bunlar da var işin ucunda.
Abi bir gün uyandım. Yanımda biri yatıyor.
<laughs>
Dedim ki ya erkek amına koyayım.
<laughs>
Abi onu gördükten sonra ha.
Kafamı bir kaldırdım. Bak sehpanın üstünü boşaltmış biri. Sehpada yatıyor amına koyayım. İki tane sehpayı birleştirmiş. Biri koltuğun minderlerini almış yerde yatıyor. Orospu çocuğu da sığamamış herhalde yanıma yatarken. Kolunu <laughs> atmış böyle benim tarafıma, tamam mı? Şöyle bir baktım, tanımıyorum amına koyayım. Yani tanımıyorum. Neyse oradan bir şekilde kolunu indirdim kızanın. Gittim Umur'un yanına. <laughs> Umur'un yanında da iki kişi yatıyor. Kanka dedim bir bakar mısın? Buyur dedi. <laughs> Ama Umur'un bir kalkışı var bak böyle kalktı. Uyandı. Yanına baktı böyle yaptı. Bunlar kim dedi? <laughs> Amına sikeyim dedi daha. Kanka dedim.
Bana diyor ki bir... Ha, söyle sen anlat sen anlat.
Bu dedim arkadaş dedim kim? Kanka dedi vallahi dedi tanımıyorum dedi. Bunun da dedi bir ev arkadaşı daha var Mahmutcan. Mahmutcan'ın arkadaşıdır dedi. Abi kızan da ölüm atıyor amına koyayım. Bir kokuyor aklın hayalin durur. Baba neyse yarım saat geçti Mahmutcan uyandı. Geldi yanımıza günaydın aga falan. Mahmutcan dedim bu dedim arkadaş kim? Kanka dedi vallahi dedi ben de dedi tanımıyorum. Evde 2-3 arkadaşımız daha var. Onlara da sorduk. Birader bu kim? Kanka dedi biz de ilk kez görüyoruz. Çocuğu uyandırdım. Birader dedim kalk. Sen dedim kimsin dedim amına koyayım. Baba dedi kapı açıktı dedi geldim dedi amına koyayım.
Oha.
Dışarısı dedi soğuktu dedi. Ananı sikeyim. <laughs> Ya moruk ev böyle bir ev.
Abi.
Ev böyle bir evde amına koyayım. Hesabını yap. Tabii canım. Ali Kol, Mehmet Fuat. İyi yayınlar Ramazan Fuat Furat doğum günün kut... Ay sikeyim. Ramazan Furat doğum günün kutlu olsun.
Gayret.
Ya baba ev şöyle düşünün Türkiye sınırı gibiydi <laughs> amına koyayım. Anda herkes giriyor yani. A tabii canım. Ya o evde oğlum duvarda dört arkadaşın annesinin adı ojeyle yazılmıştı o evde ya. Umur'un annesinin adı en tepede. Altında Mahmutcan'ın annesinin adı. Böyle sırayla annelerin adı yazıyordu. Ojeyle bir de yani. Ya bak size bunu anlatmıştım galiba, bilmeyenler için söyleyeyim. Biz o eve bir gün temizlikçi çağırdık.
Temizlikçi not bırakmış evi temizlemeden. Ben bu eve elimi sürmem, siz de ilk önce bu evi ilaçlatın diye amına kodum.
Yemin
Bir
<laughs>
ediyorum ya.
gün evde biz temizlik yapalım dedik. Orospu çocuğuyum evden. Bak bir tane çöp arabası doldururduk biz ya. Evden moruk şey çıkartır gibi amına koyayım, eşya taşır gibi çöp çıkardık.
Lan 100 lira battal boy çöp poşeti tuttu. Kaç poşet aldıysak o zaman 10 lira falandır amına koyayım zaten.
Lan sene 2011 amına koyayım.
Abi sen sonradan mı titiz oldun?
Ya
Sen sonradan mı titiz oldun?
Kim?
kim?
Ataberk abi.
Oğlum ben zaten o evde sürekli kalmıyordum.
Abi sen bayılırsın.
Ya o evde
Oğlum ben Umurlar bak sor,
İzlenmeye gidiyordu.
o zamanlar şey ortama uyum sağlıyordu ya.
Umur'a sor. Ben oğlum kaşın.
He.
Para yok o zaman amına koyayım. Ne yapacak? Nereye gidecek? <laughs> Evde annesine çekirdek mi çitletecek amına koyayım?
Ya bir de bu orospu çocuğu, ben aşırı titiz bir insanım arkadaşlar. Yakın çevrem bilir de yani.
Ama ben sana hep güzellik yapıyordum mesela. Hiç sana öyle 2-3 aylık çarşaf vermedim.
Bak orospu çocuğu bana ne yapıyordu biliyor musun?
Yastık kılıflarını verirdim.
Şimdi gidiyorum buna, kanka diyorum bana bir şort verir misin? Orospu çocuğu 3 aydır giydiği şortu bana veriyor. Çıkarmamış üstünden. Tam ben geldim kendine yeni temiz şort giyiyor. Gel de kaşınma amına koyayım. Ya aklın hayalin durur ya. Ya neler neler yaşadık baba evde. Neler neler yaşadık. Yani hakikaten bir gün eve bir girdim. Ev nasıl bali kokuyor. Nasıl tiner kokuyor. Ananı sikeyim. Öleceğim. Öleceğim amına kodum. Zaten para yok. Metrobüste Zincirlikuyu'dan iniyorum. Zincirlikuyu'dan Beşiktaş'a yürüyorum. 45 dakika o yokuş, rampa aşağı yine bir şekilde gidiyor da rampa yukarı çok sıkıntı. Öleceğim moruk. Öleceğim. Orospu çocuğu toplamış bütün çarşıyı. Evin içinde ev 50 metrekare pankart yapmışlar amına koyayım tinerle.
<laughs>
Oha.
Abi evden bir ay çıkmadı tiner kokusu.
Abi
Anasını sikeyim.
stada pankart yapmışlar amına koyayım.
Çok kötüydü.
Oğlum diyorum sen şaşırdın mı? Tribün bana bakıyor amına koyayım yan yan. Tamam dedim kardeşim amına koyayım ne yaparsanız yapın.